Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya medet ya Mehmed el Hakkani medet. Medet ya Şeyh Nazım el Hakkani medet. Tarikat-ı sohbe fel hayru fil cemiyye. En son malın hayırlısı ve şerlisini işlediydik, okuduyduk. Firavun'un hikayesini anlatacaktık. Firavun'u tanımayan var mı? Bilmeyen var mı Firavun'u? Yok, genelde hepimiz biliyoruz yani Firavun kendini ilahlık iddia eden insanoğlunun biri. Ama kendini ilah sanıyor. İnsana ilah olduğunu iddia ettiren şey ne?
Kibir.
Nefsi. Kibir nefsin hastalığı. Nefsi insanı öyle bir hale getiriyor ki nefsine fırsat verdikçe verdikçe adam en sonunda acizliğini unutuyor. Unuta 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 en son adam ben ilahım diyor. Allah muhafaza buyursun. Mısır'ın kendisinin ilah olduğunu iddia edecek kadar ileri giden bu Firavun'un yani hükümdarın adı Kabus idi. Kabus imiş adı. Babasının adı Mus'ab'tır. Babasının adı Musab'mış. Musab'ın babasının adı da Reyyan'dır. Bu Firavun'un hikayesi Kur'an'da Araf suresinde anlatılmaktadır. Kabus Mısır'a hükümdar olunca Firavun ünvanını aldı. Zaten Mısır hükümdarlarına Firavun, İran hükümdarlarına Kisra, Bizans hükümdarlarına Kayser, Çin hükümdarlarına da Fağfur denir. Rivayete göre Kabus Mısır'a hükümdar olmadan önce karpuz satmakla meşgul olan cimri ve süfli herifin birisiydi. Cimri ve süfli. Süfli ne demek? Yani kötü ahlaklarla bezenmiş sufli bir insanmış yani Firavun. Adam karpuz satıyormuş ama cimriymiş. Pazarda karpuzları dilim dilim keser ve bir dilimi bir pula diyerek bağırarak satardı. Karpuz çekirdeklerini de toplayan Kabus onları damlara doldurmuş ve istif etmişti. Derken Mısır'da bir ara karpuz yetişmedi, kıtlık oldu. İşte karpuzcu Kabus da biriktirmiş olduğu o çekirdekleri sattı. Böylece zenginleşti. Daha sonra da Mısır'a hükümdar oldu. Hükümdar olduktan sonra Mısır'ın bütün hazinelerine sahip olan Kabus yani Firavun Mısır halkına önceleri şöyle diyordu. Ben sizin benden başka ilahınız olduğunu bilmiyorum.
Kasas suresinde 38. ayet bu şekilde geçiyor. Daha sonraları ise işi daha da ileri götürerek şöyle dedi. Ben sizin yüce Rabbinizim. Allah muhafaza buyursun. İnsanı ne hale getiriyor. Şimdi bu adamı ilk başta bir hastalığından bahsetti. Bakın. Cimri. Cimrilik adamı bu yerlere götürebilir. Cimrilik çünkü dünya sevgisinden meydana gelir. Dünyayı çok seven adam cimri olur. Kainatın yaratıcısı, sahibi ve mutlak mutasarrıfı Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti o derece boldur ki Firavun'un böyle demesine karşılık o şöyle buyurmuştur. Eğer Firavun ben sizin yüce Rabbinizim yerine bir defacık olsun Sübhane Rabbiyel A'la, yüce Rabbimi noksan sıfatlardan tenzih ederim deseydi, bak bir kere olsun böyle deseydi muhakkak ki onun bütün kusurlarını bağışlar ve kendisini cennetime koyardım buyurdu. Allah Teala'nın lütfu keremi bu kadar bol. Yok, bu şekilde burada anlatmış. İmam-ı Gazali Hazretleri bu mevzuda der ki her insanın nefsi emmaresinde bu kibirlik vardır. Fakat herkes onu açığa vuramaz. Herkesin nefsi emmaresinde, yani çirkin olan nefsinde böyle bir hastalık vardır. Ama herkes bunu açığa vuramaz. Firavun ise bu damarını açığa vurmaktan çekinmedi. Nefis böyle bir şey işte. İlahlık taslıyor hemen. Hemen ben ilahım, ben şuyum, ben buyum derken bütün her şeyi üstüne alıyor. Ben yarattım, ben ettim ve biraz da zengin olup altında birileri de varsa ben sizin Rabbinizim diyecek kadar kendini bir halt sanıyor. Bir insan altındakilere bunu taslayabilir zaten. Yani hükümdar olmasa bile evli olsa misal evindeki çoluğuna çocuğuna böyle bir şey yapabilir. Sizin rızkınızı ben veriyorum deyip misal en küçüğünden. Halbuki rızkı o mu veriyor? Hayır. Ama evlerde bu konuşmalar geçmiyor mu? Geçiyor. Ben olmasam aç kalırsınız. Böyle <laughs> diyenler var yani. Niye bu? Nefsin hastalığı işte yani. Ev küçük firavunluk taslıyor yani. O adam büyüse, halkın başına gelse orada da aynı. Sizin rızkınızı ben veriyorum diye çıkar yani. Ben sizin Rabbinizim der yani. Allah muhafaza buyursun. Kibir ve büyüklük davasından vazgeçmek en başta gelen hususlardan biridir. Bak, kibir ve büyüklük davasından vazgeçmek en başta gelen hususlardan biridir. Zira kibirlilerin yeri cehennemdir. Nitekim kutsi hadiste Allah Celle Celaluhu buyurur. Büyüklük ve azamet bana mahsus vasıflardır. Büyüklük Allah'a mahsus vasıfmış bak. Kim ki onları benden almak isterse onu cehenneme atarım. Kulun bir büyüklüğü yok. Büyüklük tasladığın her yönünü yont. Senin büyüklük taslayacağın bir tarafın yok.
Büyüklük nasıl oluyor? Bütün her şeyi kendinden bilmekle. Bir de başına gelen bütün kötülükleri de başkasına suç atmakla. Sürekli başkalarını suçluyorsun. Kendinde hiçbir şey bulmuyorsun. Yani kendine toz kondurmuyorsun. Sürekli başkalarını suçluyorsun. Anla ki sen büyüklük taslıyorsun. Firavun Musa Aleyhisselam'ı yok edebilmek için binlerce oğlan çocuğunu öldürttü. Mısır'daki Nil Nehri için işte şu nehirler benim altımdan çıkar derdi. Firavun'un zulmü arttıkça yapmak istediği birçok şeylerde de muvaffak olurdu. Yani Allah Celle Celaluhu onu daha da azdırmak için kendisine birçok hususlarda muvaffakiyet verirdi. Buna istidraç denir ki bir kul için tehlikeli şeydir. İleriki basit bahislerde istidraç, keramet, velayet mefhumları izah edilecektir. İstidraca böyle kısa kısaca değinelim. İstidraç Allah'ın seni azdırmak için verdiği nimetler. Mesela çok basit bir şey söyleyeyim. Adam cemaatle namaza gitmez. Cemaatle namaza gittiği zaman içi sıkılır. Evde kendi başına kıldığı zaman feyizli gibi gelir. Halbuki cemaatle namaz faziletli olan namaz. İçin niye sıkılıyor? Ama tek başına kıldığın zaman niye ferahlıyorsun? İşte burada bir istidraç var. Yani sen aslında memnun olacağın yerde memnun olmuyorsun. Ama memnun olmayacağın yerde memnun oluyorsun. Memnun olmayacağın olacağın yerde de olmuyor. Burada bir istidraç var. Ama bunun büyüğü adam hiçbir şeriat hükmünü yerine getirmez ama havada uçar. Yani adam namaz kılmaz ama havada uçarak gider. Bu Allah Teala'nın Allah'a unutmasını sağlayacak ona bir nimet bu. Havada uçuyor ama Allah zikri yok. Nedir bu adam? Ben demek ki doğru yoldayım sanar. Tamam mı? Halbuki Allah unutmuştur. Doğru yolda değildir. İşte Allah Teala ona vermiş olduğu nimet Allah Teala'yı unutturur ve gidişat olarak daha kötü bir yola, daha kötü bir çıkışa hazırlar yani. İstidraç böyle. İleride yine anlatırız. İşte Firavun bu muvaffakiyetlerine mağrur olarak daha da azdı ve bir an geldi ki kendisinin Tanrı olduğunu söyledi. Kerem ve ihsanı bol olan Allah Celle Celaluhu yeryüzünde ilahlık iddiasında bulunan Firavun'a bu muradını verdi. Daha önceleri dünyanın Allah Celle Celaluhu'nun de, peygamberlerin de, velilerin de, müminlerin de, hatta kafirlerin de düşmanı olduğunu söylemiştik. Daha önceleri dünyanın Allah Celle Celaluhu'nun, peygamberlerin, velilerin ve müminlerin, hatta kafirlerin de düşmanı olduğunu söylemiştik. Dünyanın bakın kimlere düşman olduğunu anlatıyor, söylemiştik diyor. İşte dünyanın kafirlerin de düşmanı olduğunun sebebi budur.
Firavun'a bile düşman. Firavunu ne hale getiriyor bak. Dünya kim gönül verirse versin her zaman insanı mahvediyor. Yaramıyor yani. Zira kafirler dünyaya mağrur olurlar ve bu yüzden ahirete imansız giderler. Yani dünyada övüne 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 en sonunda ahirete imansız gider. Dünya hayatı adeta zehirli bir yılan gibidir. Yaklaşanı sokar ve zehirler. İşte aklı olanlar bunu bildiklerinden kendilerini dünyaya vermezler. Zehirli bir yılanın bir kimsenin koynuna girip de onu sokmaması hemen hemen imkansız gibi bir şeydir. Dünyayı koynuna alırsan illaki seni sokar. Haberin olsun. İşte dünya hayatı da böyledir. Gönlüne dünyayı koyup da ondan zarar görmeyen hemen hemen yoktur. Bunun için dünya sevgisi gönlüne sokmamak gerekir. Bütün kötülüklerin başı dünya sevgisidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifi. Bütün kötülükleri ana kaynağı buradan geliyor. Bir hikaye. Allah rahmet etsin Hasan-ı Basri anlatır radıyallahu anh. Bir gün yolda Rabia Hatun ile karşılaştım. İki avucunu da yummuş gidiyordu. İki avucunu yummuş gidiyordu. Sordum ya hatun, avuçlarında ne var? Dedi ki ipliğimi sattım, iki akçe tuttu. Avuçlarımda bu iki akçe var. İpliği satmış, iki akçe var şimdi. Ben latife olsun diye ey hatun ikisini de bir avucuna alsan da diğer eline de tesbih çeksen Allah Allah desen daha iyi olmaz mı? Dedim. Bana şu cevabı verdi. Bunların ikisi de bir araya gelince fitne fesat düzerler. <laughs> Ve kişiye Allah Celle Celaluhu'yu unuttururlar. Onun için ikisini bir araya getirmekten korkarım. Gönlüme yol bulmalarını ve oradan Allah sevgisini çıkarmalarını istemem. İşte onun için bunların ikisini de asla bir araya getirmem. Kalbimden Allah sevgisini alır diye ikisini bir araya getirmiyorum yani. Allah Allah. İşte bu sebeplerden ötürüdür ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aile efradını, ashabını ve bütün ümmetini mal, mülk ve dünya sevgisine sakındırmış. Allah Celle Celaluhu unutturacak derecede dünyaya haris olmamalarını tavsiye etmiştir. Kalbinde Allah'tan mada ne varsa fitnedir abi. Bu fitneyi atmak lazım. Bakın Rabia Hatun nasıl atıyormuş? İki, mesela bir çözüm bulmuş, o şekilde tutuyormuş bize. Çünkü ikisi bir araya gelince tabii bir cezbeden bir hale bürünecek yani. İki tane altın bir yerde olunca. Tek tek olunca tabii o kadar cezbetmeyecek.
Allah Celle Celaluhu'yu unutturacak derece dünyaya haris olmamalarını tavsiye etmiştir. Allah Resulü'nün yolunda giden büyüklerimiz, mürşitlerimiz ve alimlerimiz de aynı şeyi söylemişler ve gönüllerin dünya sevgisinden uzak tutulmasını istemişlerdir. Biz de dostlarımıza, aile efradımıza ve bütün insanlara aynı şeyi söylüyoruz. Mal, mülk ve servet sahibi olunuz. Fakat gönüllerinizde yalnız ve sadece Allah sevgisi yer etsin. Orada Allah Celle Celaluhu'dan başka şeylerin sevgisine yer olmasın. Sahabeden Enes İbni Malik anlatıyor. Bir defasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evlerinden çıktılar ve Ebu Zer'in elinden tutarak şöyle buyurdular. Ey Ebu Zer! Önümüzde gayet sarp bir geçit var. Sarp bir yokuş var. Orada ancak yükü hafif olanlar geçebilir. Gerçekten her insanın önünde kabir ile başlayan, mahşer gününden geçen ve Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna varan çetin geçitler vardır. Bunları selametle ve rahatlıkla ancak Allah dostları gönüllerinde Allah sevgisinden başka sevgilere yer vermeyenler geçebilir. Ben bu hadis-i şerifin devamını biliyorum diye hatırlıyorum yani. Bu hadis-i şerifin devamında bu sarp yokuşu yükü hafif olanlar kimlerdir diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. O da diyor ki evinde diyor bir günlük yiyeceğin var mı? Var. 2 günlük var mı? Var. 3 günlük var mı? Var diyor. 4 günlük var mı peki diyor. Yok diyor. Eğer diyor 3 günden fazla senin evinde diyor birikmiş yiyecek varsa diyor, o diyor zaten senin sırtına yük olarak olacaktı diyor. O sarp yokuşta diyor yükü hafif olanlardan olmayacaktın diyor. <laughs> Yükü hafif olmak 3 günden fazla, 3 gün yani en fazla, o şekilde bir hadis-i şerifti bu. Aziz kardeşim, insan Allah Celle Celaluhu'dan başka ne derece korkarsa dinden nasibini o nispette almış demektir. Şanı mübarek ve yüce olan Allah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i miraca davet ettiği zaman huzuru ilahisinde 8 cenneti bütün nimetleriyle onun bir yanına koydu, dünyayı da diğer yanına koydu. Fakat Allah Resulü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların hiçbirine nazar etmedi. Ancak bu arada bir tarafında bütün ihtişam ile durmakta olan dünyaya hitaben şunları söyledi. Ey hilekar! Bak dünyaya sesleniyor.
Ey hilekar, ey vefasız, ey acı ve tatlı gösterici, ey buğday gösterip kepek satan, ey düşmanla dostu bir tutan, ey hayır görmeyen, yıkanıp da arınmayan. Dünyayı yermiş de yermiş.
Hmm.
Ey vaadinde durmaz, vaadini tutmaz, ey zalim, ey hilebaz, ey velileri aldatan, kafirleri payimal eden, benim kardeşlerim seni nikahlarken mihri müeccel verdiler. Fakat 3 talak ile çabucak boşadılar. Ben ise zaten sana talip olmadım ve nikahlamadım ki boşayayım.
Allah.
Dünyayı nikahlamamış yani. Ne demek? Onu kucaklamamış yani. Haydi git, yanımda durma. Benim ümmetimin halisleri sana asla gönül vermezler. Senin oyunlarına gelmezler. İnşallah biz dünyanın oyunlarına gelmeyiz yani.
Amin inşallah.
Dünyaya bunları söyleyen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün nimetleriyle birlikte diğer yanında durmakta olan cennete de bakmadı. Bak, diğer nimetleriyle yanında olan cennete de bakmadı. Bunun üzerine şanı mübarek ve yüce olan Allah buyurdu ki: ey Habibim ve Resulüm, bu cennetler sana müştaktır. Seni arzularlar. Onlara niçin dönüp bakmazsın?
Hmm.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı zaten yerdi, cennete de bakmıyor. Resulullah aleyhisselam da cevaben buyurdu ki: Ya Rabbi, ben senin cennetlerine değil bizzat cemaline müştakım. Seni isterim. Cennetlerini değil, cemalini görmek için can atan şu gözlerime başka şeylere, gözlerimle başka şeylere bakamam. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'yu istiyor. Her şeyin sahibi o. Sen her şeyin sahibine talip olursan her şey de sana talip olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözlerine cevaben hitabi ilahide dedi ki: ey Habibim ve Resulüm, madem ki cennetlerimi de dünyayı da istemiyor, sadece benim cemalimi istiyorsun, o halde gel, sen benim didarıma layıksın. Allah Teala bu şekilde buyurmuş. Ey aziz kardeşim, eğer sen de gerçekten o peygamberin ümmetiysen onun yürüdüğü yoldan yürü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yürüdüğü yoldan yürü. Sen de gönlünde Allah Celle Celaluhu'dan başka şeylerin sevgisine yer verme. O iki cihanın efendisi olduğu halde Allah Celle Celaluhu'dan başka şeylere güvenmiyor. Bak, o iki cihanın efendisi olduğu halde Allah'tan başka hiçbir şeye güvenmiyor. Ondan başka şeylere gönlünde yer vermiyor da sen acize ne oluyor ki gönlünü Allah Celle Celaluhu'dan başka şeylere sevgisiyle dolduruyorsun.
Şimdi gel de ey kardeşim, cemali ilahiyi görmek istersen gönlünde ondan başkasına yer verme. Ey kardeşim, eğer cemali ilahiyeye müştak ve hakka talip isen Allah Celle Celaluhu'dan korkmalısın. Zira Allah korkusu kişiyi şevke götürür. Şevk aşka, aşk da Allah Celle Celaluhu'ya götürür. Nitekim Şeyh Zünnun-u Mısri'ye sordular. Allah'a ne ile eriştin? Allah'a yakınlığa nasıl kavuştun? Zünnun dedi ki korku ile hasta oldum. Şevk ile yandım, aşk ile öldüm, Allah'a vuslat ile dirildim. Korku ile hasta oldum. Hakikaten Allah Teala'dan hakkıyla bir korkabilsek hasta oluruz. Çünkü o kadar çok dünya nimetine dalmışız ki, gönlümüzde o kadar çok yer etmiş ki, geçen anlattığımız bir baston hikayesi gibi bizim hikayeler. Hatırlıyor musunuz geçen baston <laughs> hikayesini? Yani gönlümüzde bir baston kadar şeyler yer ediyor. Allah Celle Celaluhu yer etmiyor. Bu hastalık bizi korkutması lazım yani. Bu hastalıktan sakınmak lazım. Allah korkusuyla hasta olmak lazım. Biz dünya ile hasta olmuşuz Allah korkusundan ziyade. Demek ki basamakları teker teker geçmek ve en yüksek derecelere ulaşmak için Allah korkusu gerektir ki kişi Allah korkusunu kendisine adet edinmelidir. Zira Allah korkusuna sahip olmayan kişi dünya sevgisini kendisine atamaz. Nitekim bu hususlara işaret eden bir ayette şöyledir. Allah'tan korkanlar muhakkak ki emin yerdedirler. Allah'tan korkan kişi emindir. Başka bir şeyden korkmaz. Başka bir şeyde ona zarar vermez zaten. Zarar vermiş gibi gözükür ama zarar vermez. Gönlü mutmaindir. Şüphesiz ki Allah korkusunun mertebeleri vardır. Peygamberlerin sahip oldukları Allah korkusu ile herhangi bir şahsın sahip olduğu Allah korkusu arasında farklar vardır. Bunlar ileride anlatılacaktır. Rabbim bizleri dünyada güzellikler, ahirette güzellikler nasip eylesin. Bizleri dünya ile kalkıp dünya ile yatanlardan eylemesin. Bizleri de Rabbimle kalkıp Rabbimle yatanlardan eylesin. Allah Allah deyip gönlümüzü ferahlatanlardan eylesin Rabbim. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.